Araz araz kan aras, Bingöl'den kalkan Aras. Araz aras kan aras, Bingöl'den kalkan Aras. Kumunu savurdular, Araz'ı ayırdılar, kumunu savurdular.
Aşağı yukarı ortalama. Yani üç bin aşağı değil. Değil. üç binden fazla olur. Kartal nerede ya?
Şey çekiyor, balığı çekiyor.
Mikrofon Kartal abi de mi sende?
Deneriz. Deneriz, dur bakalım. Deneriz.
Volkan Bey.
Ördeği ipeğine bağlamışlar, yedi gün yedi gece ağlamışlar, yedi gün yedi gece ağlamışlar. Değmeyin bana, uzak yoldan gelmişem, değmeyin bana.
Bizim oralarda bu tip görüntüleri görme ihtimali yok. Burası da ülkemiz, orası da ülkemiz. Ama buraya büyük bir merakla geldik. Donmuş bir göl. Üzerinde kızakla dolaşıyorsunuz. Derinliği beş altı metreyi bulan yerde dolaştık. Buz otuz kırk santim. Muhteşem bir deneyimdi.
Ama buraya yeni geliyorum. Çok keyifliydi burada olmak. Ee, doğası insana ayrı. Doğu insanı zaten çok keyiflidir, iyidir.
Evet hocam, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Safa geldiniz Çıldır Gölü'ne, Ardahan Çıldır Gölü'ne. Ben Ardahan Çıldır'dan atlı kızakçı Ufuk Ada. on beş on sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yerli yabancı turistler buraya akın etmeye başladı. Herkesin buraya gelip bu eşsiz güzelliği tatmasını, görmesini, kıza atlı kızak keyfini tatmasını istiyoruz hocam. Gördüğünüz gibi Çıldır Gölü tamamen dondu, uyumaya başladı. İki buçuk üç aylık bu sezonumuz hocam. Ata gelince hocam, at candır, at kandır, at Türk'ün kanadıdır hocam. At dedim mi akan sular durur. Siz de bildiğiniz gibi at ta atalarımızdan, Osmanlı'dan beri at üzerinde büyümüşüz hocam. Bu Türk yani atsız yapamaz. Bildiğiniz gibi doğuda atlı kızak eskiden iller arası, ilçeler arası, köyler arası ulaşımdı. otuz sene önce vasayit çıktı, minibüs çıktı, arabalar çıktı. Kızağa ihtiyaç kalmadı. Şimdi otuz yıl sonra turizm amaçlı geri dönüldü ve Çıldır Gölü sayesinden. Buradan herkese saygılar, selamlar söylüyorum hocam. Herkesin yerli, yabancı buraya gelip bu eşsiz güzelliği görmesi lazım hocam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.